Engel, hayallerimizi kısıtlayan bir set gibidir. Ancak o seti yıktığımızda gerçek hikayemiz başlar. Ben Gökhan Seven, milli bilek güreşi sporcusuyum. 9 aylıkken bir hastalık sonucu felç kaldım. Bacaklarımdaki dezavantaj kollarım için avantaja dönüştü. Çocukluğumdan beri bilek güreşiyle iç içe oldum ve bir yakınımın teşviğiyle bu sporla tanıştım. Bu spor beni hayata bağladı. Hikayem 20 yıl süren kararlı mücadelem sonucu 30'a yakın altın madalya kazandırdı. Ve beni en çok gururlandıran şey uluslararası arenada engelleri aşarak ay yıldızı bayrağımızı dalgalandırmak oldu.
DEPSAŞ Enerji Spor Kulübü olarak bu toprakların sporcularını destekliyor, Gökhan gibi engel tanımayan nice sporcuların hayallerini gerçekleştirmesi için çalışıyoruz.